Merhaba sevgili arkadaşlarımız, Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Değerli arkadaşlar, şu anda e, Kütahyalılar otobüsüne bindik ve köye doğru yolculuğumuz devam ediyor sevgili arkadaşlar. Daha önce ben İzmir'e gelmiştim. Ülker Hanım köyde kalmıştı. Şimdi ikimiz birlikte tekrar köyde buluşacağız. Allah'ın izniyle köyde görüşürüz arkadaşlar.
Üç tane de belki araba var bunların önünde, arkasında.
Tehlikeli vallahi bu. Abi. Evet sevgili arkadaşlar, köye sağ salim ulaştık. Ülker Hanım oradaki odundan yanındaki pirketleri beri tarafa çekmiş, ortaya çekmiş. Gıra yağmış artık, don olmuş, yapraklar, cevizler yapraklarını dökmüş. Ama tepelerinde hala cevizler var. Onlar da zamanla döküldükçe dibinden toplarız. Eniştemin traktörü, arabam. Arabam burada kalmıştı. Arabaya binemediydik. Şimdi bineceğiz artık. Bakalım şöyle evin önlerinde ne var. Evet, e, Ülker Hanım burada cennet elmamızın üstünü örtmüş. Cennet elmasının yaprakları dökülmüş. Ört, örtüyü yavaş yavaş açalım. Cennet elması nasıl olmuş bakalım. Gıra yağınca, don olunca yaprakları dibe dökülmüş. Cennet elmalarımız da böyle meydanda kalmış arkadaşlar. Bunları toplamak lazım artık. Bir kısmı olgunlaşmış, bir kısmı da topladıktan sonra evde olgunlaşır. Gene e, İdris fidanı almış Ülker Hanım. Onları burada toprağa gömmüş. E, donda yaprakları tabii don alınca böyle yeşilkene yavaş yavaş yapraklar dökülecek. Tarla tavlandığında şu anda çamur e, eksik olan yerlere, kuruyan yerlere bu idrisleri tekrar dikeceğiz.
Köyde tam bir sonbahar havası. Bazı yapraklar dökülmüş, bazı yapraklar da dökülmeye devam ediyor. Arkadaşlar, Kütahya'dan, köyümüzden hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Sevgili takipçilerimiz, bilindiği üzere geçtiğimiz günlerde e, halamızın eşi vefat etmişti, Raşit abimiz. Onun cenazesini defnek için Kütahya'ya geldik. E, ancak cenazeyi defin ettikten bir gün sonra da benim İzmir'de e, filmim çekilmesi gerekiyordu. Hastanede e, film çekilecekti. Onun için tekrar e, geriye döndüm ve e, film çekildi. Film çekildikten sonra doktor filmin sonuçlarının kötü olduğunu, maalesef kötü olduğunu söyledi ve e, bir an önce e, daha geniş bir hastanede tedavi altına alınmamı söyledi. Bunun üzerine e, biz de apar topar özel hastaneye gittik. Çünkü devlet hastanelerinden randevu en az on beş yirmi güne veriliyordu. Randevu alınamadığı için de özel hastaneye gittik ve özel hastanede e, muayene olduktan sonra doktora, doktor bizden ilaçlı M R istedi. E, ilaçlı M R'ımızı cuma gün çektirdik. Cuma gün çektirdik ancak pazartesi gün sonucun çıkacağını bize söylediler ve pazartesi gün aynı hastaneye giderek e, sonuçları doktora gösterdiğimizde doktor e, bir hata olduğunu, e, onlarda çekilen, yani ilaçlı M R'da çekilen sonuçların e, kötü olmadığını bizlere söyledi. Ve bunun üzerine de biz tekrardan e, Kütahyalıların aracına binerek, otobüslerine binerek köyümüze ulaştık. Neden kendi arabamla gitmedim? Zaten bir gün önce e, yorgun olarak gelmiştik. Buradan da geriye dönen köylerimiz vardı. E, onlara yol parasını ödeyerek, normal otobüs parasını ödeyerek onlarla beraber tekrar İzmir'e ulaştım ve eşime de aracı burada bıraktım. Çünkü burası malum dağ başı, her zaman e, araç olmuyor. Onun için de en azından dedim herhangi bir şey olursa e, anahtarıyla e, Ülker Hanım gider. Ülker Hanım araç kullanmasını biliyor. Ülker Hanım dedim gider, e, kendi işini görür diye aracı buraya bıraktım. Bugün de Kütahyalılarla tekrar geriye döndüm sevgili arkadaşlar. E, şimdi ne yapacağız? Gördüğünüz gibi burada e, bizim cennet hurması dediğimiz cennet elması, cennet hurması bir sürü isimle alınıyor sevgili arkadaşlar bunlar. E, bunlar don olmuş, kırağı yağmış ve yaprakları dökülmüş. Artık meyveler açıkta kalmış. Bunları şimdi toplayacağız. Topladıktan sonra da ne yapacağız? Bunları elma ile karıştıracağız ve e, olgunlaşmasını bekleyeceğiz. Bunlar bu şekilde yenmez arkadaşlar. Taş gibi olur. Kendi kendine olgunlaşacak, yumuşayacak. Ondan sonra da polen bebeğe bunlardan mama yapıp yedireceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi bunları toplamaya başlıyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, böylece küçük bir ağaç ama bayağı üzerine meyvesi var. Dallarını kırmış, hatta bazı dalları kırılmış. Ağırlık bastığı için değerli arkadaşlar. Daha sonra biz bunlara böyle e, ağaç koyduk kırılmaması için diplerine. E, yaprakları da dökünce meyveler de açıkta kalmış. Artık destekleri alabiliriz. Çünkü üzerindeki ağırlıkları topluyoruz arkadaşlar. Baya nereden baksan dört beş kilo küçücük ağaçta dört beş kilo cennet hurması oluşmuş arkadaşlar maşallah. Daha önce büyük bir ağacımız vardı. E, o kurudu. E, buna gübre atacağız. Hayvan gübresi atacağız arkadaşlar. Kış aylarında burada çok soğuk olduğu için e, ağaçlar üşüyor ve kuruyorlar. O yüzden de böyle sıcak tutması için dibine hayvan gübresi atıyoruz değerli takipçilerimiz. Maşallah hiç ilaç atmamıza rağmen sapasağlam, hiç kuru, kurtlu değil. E, çürük çarık yok. Verimi gayet güzel. <coughs> İşte bakın arkadaşlar, bu doldu yani bayağı dört kilo beş kilo var yani. Sevgili arkadaşlar, bu şeylerin, cennet hurmalarının olması için böyle içlerine elma karıştırmamız lazım. Yoksa bunlar olgunlaşmazlar. Onun için böyle e, bu elma ile beraber olgunlaşması gerekiyor. Elma ile karıştıracağız buradan. Olgunlaştıkça buradan yiyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız cennet hurmalarınız çabuk olgunlaşacaktır. Yoksa uzun süre beklemeniz gerekir.
Bismillah. Bu hamur demledi.
Demledi mi?
Demledi.
Oo. Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Kütahya'daki evimizde Ülker Hanım'la beraber bugün e, sohbet edeceğiz. Ayrıca e, bitki çayı içeceğiz ve aynı zamanda da incir dolması yiyeceğiz arkadaşlar. İncir dolması nedir sevgili arkadaşlar? Şöyle incirlerin içini açıp incirlerin içini açıyoruz şöyle. İçine ceviz koyuyoruz. Şöyle cevizleri de açıp şöyle Cevizleri bol miktarda koyduktan sonra heh, kıstırmam derler Kerem buna, ne derler şöyle.
Bilmiyorum ki.
<laughs> Bilmiyoruz ama bir şeyler yapıyoruz işte yani.
<laughs> Bilmeden yiyor. Yani bugün Şahin İzmir'den geldi ya.
Heh. Evet.
Evim şenlendi, gönlüm şenlendi. Hoş geldiniz bu ara Şahin video izleyicileri. Sefalar getirdiniz, iyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Bana mı dolduruverdin onu?
Evet, sana vereceğim.
Aa, ben de ceviz.
<laughs>
<laughs> Gönül dostlarımız. Ee, bugün geldi işte saat iki buçuk üç gibi. Dinlendik. Yemeğimizi falan yedik. Biraz etrafı gezdik, dolaştık. Şahin cennet furmasını ağaçtan topladı.
Evet.
Videoda da inşallah e, görüldüğü gibi, görüleceği gibi. Ben de bir şeyler yaptım. Şimdi planımızda yarın ilk işimiz Nurullah amcamız var. Şahin Nurullah amcamıza bir söz verdi.
Evet.
Geçen sene biz o ayaktaydı, mantara götürmüştük. Bu sene e, biraz rahatsız oldu. E, şu anda yatıyor. Rabbim şifa versin. Gene de ayağa kalkar.
Amin.
Geçici bir rahatsızlığı var sanırım. Beni mantara götürmedin ya bu sene Şahin dedi. Şahin de ona söz verdi. İzmir'e gidiyorum M R çektirmeye. Aman şey e, tahlillerim var, kontrola döner dönmez seni mantara götüreceğim amca demişti. Şimdi Şahin geldi ya, e, sözümüzü verdiğimiz sözü tutacağız Allah'ın izniyle.
Tabii.
Söz vermek bir şeye benzemez. Gerçekten senetten daha önemli. Sözü verdiysek tutacağız. E, onu götüreceğiz. Planda yarın o var Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah.
Şahin de gelirken incir kurusu almış.
Evet. <laughs>
Ben seviyorum diye. Bu sene ben incirlerden dağda kurutamadım. Oralara gidemedim. E, biz de parayla aldık yani olsun. Yiyeceğimiz bir kilo incir. Sağ olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle sevgili arkadaşlar, şekil A'da görüldüğü gibi incirin içini açıyoruz. Şöyle içine ceviz koyuyoruz. Şöyle bitki çayıyla çok güzel gider bunlar arkadaşlar. Şöyle bitki çayıyla beraber muhteşem bir ikili olur. Kış aylarında. Değil mi Kerem?
Tabii havalar soğuk ya, biraz böyle e, çok fazla yiyoruz ama dağda orada gezdiğimiz için eritiriz Allah'ın izniyle.
Evet.
Öyle işte arkadaşlar. Bizim de akşamları kış aylarında Şahin'le lüksümüz bunlar. Çayımızı içeriz, sohbet ederiz. Çektiğimiz videoları editleriz, düzenleriz. Böyle günlerimiz geçiyor. Buralardaki işlerimizi çarçabucak bitireceğiz ve toru <laughs> torunu özlüyoruz, polenimizi özlüyoruz, oraya gideceğiz. Böyle işte arkadaşlar. Köydeyiz, köy vlogları gelecek Allah'ın izniyle diyorum ben. Hepinize tekrardan hayırlı akşamlar diyorum.
Bunu yetiştirenlerden, bizlere kadar ulaştıranlardan, dikenlerden, bunları ye- yememize vesile olan herkese teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Gerçekten bir ürünü yetiştirmek o kadar zor ki arkadaşlar. Bunu e, belki ekmeyenler, biçmeyenler bilmez ama hakikaten e, sadece bunun e, toplamakla olmuyor. Dikmesi, bakımı, sürmesi, toplaması, kurutması, şu elimize gelene kadar bir sürü elden geçiyor. E, bir sürü e, işlemlerden geçiyor ki bizlere kadar ulaşıyor. Allah herkesten razı olsun. Bunları yememize vesile olan herkese teşekkür ediyoruz yani.
Ağış dik, ağış yetiştir boşuna demiyorlar.
Tabii, tabii.
Değil mi?
Şu ceviz değil mi Ülker Hanım?
Hmm.
Mesela dikenlerden Allah razı olsun. Yetiştirenlerden Allah razı olsun değil mi yani? Bir ceviz on beş yılda meydana geliyor.
Tabii ki de.
Yani verimliliği tam olarak on beş yirmi yılı buluyor yani.
Buluyor.
Cevizin de büyümesi çok yavaş. Özellikle bu bizim kara ceviz dediğimiz cevizler çok geç büyüyor mesela.
Şimdi bir sürü ceviz çeşidi çıktı ya.
Hı hı.
Hani salkım gibi, ithal ceviz, yerli ceviz, bir sürü bir sürü çeşit çeşit ceviz, çok çeşidi var. Benim bildiğim hemen hemen benim gördüğüm elliye yakın da daha görmediğim de vardır.
Var.
Bir de mandalin tanesi gibi ceviz var. Bize böyle vermişti Sadık Bey İstanbul'da, onu müdürü getirmiş de.
Hmm. <laughs> Evet.
Mandalin tanesi gibi içini kırdık yedik, keşke onu dikeydik dedim ben.
Keşke dikseydik ya.
Ben sordum ona da hatırlamıyor nasıl bir şeydi diye. Şimdi bu ithal cevizler bembeyaz oluyor. Kabuğu böyle çat diye kırılıyor ama bizim yerli cevizimiz kadar yağlı olmuyor, güzel olmuyor. Köylü hep ithal ceviz dikmişti. İki sene, üç sene de meyveye geliyor ama yağsız, böyle tadı yok diye Tekirdağ'dan yerli ceviz aşılamaya başladılar.
Hı hı.
Biliyor musun sen?
Evet.
Kesin.
Ta- tadı gerçekten yok yani.
Hı. Gerçekten tadı yok. Bizim yerli cevizimiz süper.
Hı.
Biz de bu sene cevizimiz pek olmadığı için ne yapalım? Kızlarımıza hazır alıverdik.
Tabii.
Ra- Ramazan dayım, onun cevizleri var.
Hı.
Ondan e, aldık. İkişer kilo mu aldık? Dört kilo mu ısmarladık? Biz ona on kilo mu verdik?
Beşerden on kilo dedim.
on kilo mu dedik?
Hı.
Tamam. on kilo ceviz aldık yani. Ama bu kendi cevizimiz.
Hı, iki tane.
Bu kendi cevizimiz. Ne yapacaksın? Olanı yetiştireceksin. Olmazsa da alıyoruz.
Hı.
Köylüler satıyorlar da. Bu sene cevizleri baharda bir şey geldi.
Hı.
Duman gibi bir şey. Püskülünü yaptı geçti.
Bizim kendi cevizimiz aslında çok güzel.
Çok güzel de bakımını yapamıyoruz bir de.
Hı hı. Hı hı.
Don vuruyor.
Hı.
Bir şey oluyor. İlk sene dört çuval aldıydık. Onun ertesi sene iki çuval. Geçen sene bu çuval, bu <laughs> sene de bir kova.
Her sene düşüyor.
<laughs> Her sene düşüyor yani.
<laughs>
Bir de budama yapmıyoruz Şahin. Aralarında ceviz olmuyor güneş girmediğinden.
Evet Ülker Hanım, budama şart.
Budamasını yapamam.
Budama yapalım. Allah izin verirse.
Şimdi dalı da döküldü ya gay görürüz.
Tabii. Budamasını yapalım. Gerçekten budama yapmadığımız için Ülker Hanım sana doldururum canım. Şunları ye.
Ha ben onu ha, fark etmedim de.
Hmm. Ye, dolduruvereyim sana.
Tamam.
Budama yapmayınca doğru söylüyorsun Ülker Hanım. Ortalarında ceviz gerçekten olmuyor yani.
Hiç yoktu ki.
Hiç yoktu yani. Uç dallarında vardı. Onlar da güneş gören dallarında yani. Bu sene budayalım budayalım.
Evet.
Hatta şimdi yaprağını döktü ya. Ağlar mı şimdi budası Ülker Hanım?
Buduyor herkes ya.
O zaman biz de budayalım.
Güzden budadı herkes. Ben gördüm herkes budadı.
Tamam, biz de budayalım o zaman.
Hmm.
Ben elimi koruyayım. Emniyet kemerini bağlayayım.
Evet.
Odun motorunu da elime alayım.
Çok güzel cevizimizin cinsi.
Çok güzel gerçekten bu.
Sen dedin ya ceviz on senede on beş senede meydana geliyor diye.
Hı hı.
Yerli ceviz evet on seneyi buluyor tam olarak meyve almak için.
Hı hı.
beş seneyi bir, bir kere deviriyor.
Kesin.
Tam hakkıyla on sene geç büyüyor yerli ceviz. İthal ceviz iki sene ve iki sene üçüncü senede meyvesini veriyor. Dediğim gibi tatsız oluyor yani.
Hı hı.
Onu demeye çalışıyoruz. Biz de yerli dikiyoruz artık. İnce kabuk yerli. Bu söbe ince kabuk güzelmiş bu.
Hı, çok güzel bizim cevizimiz.
Aşısız bunlar.
Hı?
Aşısız.
Cevizimizin cinsi çok güzel gerçekten.
Bir de bunu aşılıyorlar da.
Hı hı.
İri.